Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gupse Özay ve Barış Arduç ilişkilerinin en gergin anını yaşıyor. Ve beklenmedik bir karar her şeyi altüst etti. Gupse sonunda boşanma hakkında konuşmayı kabul etti. Ve sosyal medya alevlendi. Sessizlik bozuldu ve sözler her şeyi değiştirdi. Şimdiye kadar gizemini koruyan hikaye. Gupse'nin sosyal medyasında yaptığı bir dizi gizemli paylaşımın ardından ortaya çıkmaya başladı. Paylaşımlardan birinde siyah beyaz bir fotoğrafta şu ifade yer alıyordu. İnsan sevince yıkılmaz. Aşk bağırmaz, aşk ihanet etmez. İsimsiz bu ifade, hayranların spekülasyon yapmaya başlaması için yeterliydi. Ve haksız da değillerdi. Birkaç gün sonra Gupse avukatının ofisinden çıkarken görüldü. Medyadan uzak durmaya çalışsa da. Yakın bir kaynak doğruladı, evet, evraklar hazırlanıyor. Gupse artık böyle devam etmek istemiyor. Haber bomba gibiydi. Aşklarına her zaman inanan çiftin hayranları her şeyi sorgulamaya başladı. Barış ise sessizliğini korudu. Ne paylaşım ne de yorum. Ta ki dün geceye kadar. Arka planda melankolik bir şarkı çalarken ve şu cümleyi söylerken. Instagram'da bir hikaye paylaşana kadar. Bazen sessizlik bin kelimeden daha güçlüdür. Herkesi şaşkına çeviren bir cümle. Kabullenme miydi, pişmanlık mıydı, yoksa bir kışkırtma mıydı? Fakat tartışmayı asıl alevlendiren, Gupse'nin bir dijital dergiye verdiği özel röportajdı. İlk kez açıkça konuştu, bu kararı bir gecede almadım. Bana uykusuz gecelere, çok gözyaşına mal oldu. Tüm ruhumla sevdim. Ama aynı zamanda o ilişkide kendimi kaybettim. Ve şimdi sadece kendimi yeniden bulmak istiyorum. Bu sözler binlerce hayran hesabında paylaşıldı ve hararetli tartışmalara yol açtı. Gazeteci ona doğrudan, Barış sana ihanet mi etti? Diye sordu. Cevabı kısa ama etkiliydi. Ayrıntılara girmeme gerek yok. Vicdanı olan herkes ne yaptıklarını bilir. Bu ifade saatler içinde trend oldu.